Selam gençler. Bugün sizler için konsol kalitesinde grafiklere sahip olan en iyi mobil yarış oyunlarını bir araya getirdim. Listede birbirinden güzel 10 mobil yarış oyunu yer alıyor. Ve bu yarış oyunlarını en iyilik sıralamasına sokmadım. Yani benim için en güzel 10 oyunu bir araya getirdim. Ama lütfen siz yorumlarda sizin için en iyisi hangisi mutlaka yazın. Benim hazırlarken zevk aldığım bir video oldu. Umarım siz de beğenerek izlersiniz. Listeye sıkılmamanız açısından olabildiğince kısa tutmaya çalıştım. Bu videoyu beğenirseniz beğen butonuna basıp sosyal medya hesaplarınızda bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bana ücretsiz destek vermek isterseniz de kanala abone olmanız yeterli. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim.
That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops, drop top, smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Listenin ilk sırasında kamyon ve ağır vasıta hastalarını sevindirecek bir oyun olan Big Rig Racing yer alıyor. Bu oyunda gerçekten havalı ve güçlü kamyonlarıyla amansız ve heyecanlı drag yarışları yapabilirsiniz. Biliyorum drag yarışları herkese hitap etmiyor. Ama kim en iyi şekilde modifiye edilmiş kamyonlarıyla yarışmak istemez ki? Kamyonlarınızın görünüşünü değiştirebileceğiniz gibi motorunu ve gücünü de ekstra güçlendirebilirsiniz. Hala Big Racing oynamadıysan bence bu ücretsiz oyuna bir şans ver. Need for Speed serisini bilmeyen yoktur herhalde. Zamanında internet kafelerde az Need for Speed Underground 2 oynamadık. Listemizin ikinci sırasında yer alan Need for Speed No Limits gerçekten harika grafiklere, mükemmel cadde yarışlarına sahip. Benim en sevdiğim özelliği ise gerçek dünyadan birebir alınmış harika spor arabalarıyla yarışabilmek. Need for Speed dünyasını anlat anlat bitmez. İster polislerle uğraş, istersen de farklı farklı yarış türlerinde rakiplerinle kıyasıya yarış. Ama en güzeli her şey bittikten sonra caddelerde yanlamak. Listemizin 3. sırasında Real Racing 3 yer alıyor. Adı üstünde gerçekten Formula 1 yarışlarından esinlenen oyun gerçekçi grafiklerle fazlasıyla mevcut. Otosport olaylarına hakimseniz ve seviyorsanız tam size göre bir oyun. Gerçek arabalarıyla yarışabildiğiniz harika pistleri mevcut ve bunların yanında gerçek pistler ve gerçek araba parçalarıyla oyun oynuyormuş gibi değil de gerçekten bu olayın içindeymiş gibi hissedeceksiniz. Ve unutmadan eklemek gerek, diğer otosport oyuncuları ile online olarak yarışabilirsiniz. Listenin 4. sırasında yer alan Gear Club sadece bir yarış oyunu değil. Aynı zamanda mühendisliğin de ön planda olduğu bir akıl oyunu. Yarışmanın önemli olduğu kadar araba parçalarının da bir hayli önemli olduğu oyunda zamanın nasıl geçtiğini anlamak pek mümkün değil. Oyunun en sevdiğim özellikleri ise gerçekten güzel grafikler olması ve harika yarış parkurlarının bulunması. Ama en güzeli de garaj ortamının çok iyi bir şekilde yansıtılmış olması. Daha da denemediysen bence direkt indirmelisin.
5. sıraya 4 araba yarışı önerisinden sonra güzel bir motor deneyimi sunmak için Trails Frontier'i yerleştirmek istedim. Ama burada motorlarla amansız yarışlara girmiyoruz. Bunun yerine zorlu parkurları bir cross motor ile açmaya çalışıyoruz. Gerçekçi motorlar ve güzel dizayn edilmiş pistler ile bu platform temelli harika grafiklere sahip oyunda bence güzel dakikalar geçireceksiniz. Kendi rekorunuzu kırmak ve puan tablolarını alt üst etmek için bu oyun biçilmiş kaftan. Listemizin 6. sırasında ise bu sefer bizi Amerika sokak yarışlarına ve Amerikanvari bir turnuvanın ortasına götüren Rebel Racing yer alıyor. Rüya arabaları toplayıp onları mükemmel bir şekilde özelleştirip yarışlarda sürebilirsiniz. Sadece yarış arabaları da değil, harika Amerikan kamyonetleri gibi araçları da filonuza katabilirsiniz. Grafikleri ve fizik motoru gerçekten insana güzel bir yarış deneyimi sunuyor. Bu arada oyunda gerçekten farklı özelleştirmeler ve güzel yarış mekanları var. Bence denemelisin. Listemizin 7. sırasında listemizin ilk ve tek ücretli oyunu Grid Autosport yer alıyor. Google Play'de 70 liraya yakın bir ücreti var. Mobil bir oyuna göre biraz pahalı olsa da sunduğu içerik göz önüne alındığında değer gibi duruyor. Aynı zamanda bu oyunun ücretsiz olarak test aşamasında olan multiplayer bir versiyonu da var. Autosport adına her şeyi içinde bulunduran Grid gerçekten inanılmaz grafiklere sahip. Mükemmel ve gerçekçi pistlerde gerçek arabalarıyla yarışmak harika. Oyun sizden parayı alıyor ama premium bir hissiyat da veriyor. Drift adına her şeyi sunan ve benim oyunlarını çok sevdiğim bir firma olan Tiramisu firmasının oyunu Drift Max Pro 8. sırada. Gerçekten içerisinde çok fazla özelleştirme seçeneği olan oyunda arabalarınızı dünyanın en popüler mekanlarında ve pistlerinde yarışa sokabilirsiniz. İster kariyer modunda para için, ister şan ve şöhret için online modda yarışırsınız. Gerçek drift fizikleri için fazlasıyla uğraşılmış olduğunu oyunda arabayı her yanladığınızda hissediyorsunuz. Listemizin sonlarına doğru yaklaştıkça biraz da motor oyunlarından bahsedelim. Listenin 9. sırasında Red Bull oyun geliştiricileri tarafından geliştirilen Dirt Bike Unchained yer alıyor. Yine cross motorlarıyla harika parkurları tamamlamak için uğraşacağımız oyunda listemizin 5. sırasında yer alan oyundan farklı olarak daha canlı haritalar ve 3 boyutlu platformlarda geçiyor. Oyunun en güzel özelliklerinden birisi ise co-op oynanışa imkan sağlaması ve birçok görevi co-op bir şekilde yapmamızı sağlaması. Bence en güzel tarafı burası. Listemizin son sırasında ise yine harika bir motor yarış oyunu olan Racing Fever Motor yer alıyor. Oyundaki yarış motorları neredeyse gerçeğe yakın bir şekilde tasarlanmış. Bu da gerçekçiliği fazlasıyla arttırmış. Benzeri oyunlar gibi sadece trafikte puan için yarışmak yerine oyun bizi mafyalardan kaçma ve polisleri birbirine katma gibi oynanışı da çeşitlendirecek imkanlar sunmuş. En sonunda motorunuzu ofisinizin ortasında sergileyebilir ve seyir zevkinizi katlayabilirsiniz. Bence mutlaka denemeniz gereken güzel bir oyun.
Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarınızda bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Daha iyi videolar için kanala ücretsiz bir şekilde abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.